Olamaz, peşimdeler. Hemen kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Şu görev kolay, şu görevi yapayım. Olsana. Tamam, koş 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 koş. Olamaz, yardım edin. Hemen şöyle kapı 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 kapı. Kapıyı kapat. Hop, kapattım. Hemen uçmamız lazım şimdi. Oh tamam, kaçtım. <laughs> Nasıl da kaçtım ama şu anda uçuyorum. Diskel'e doğru gidiyorum. Diskel'de az zaman kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu an motorlar çalışıyor ve uçuyorum. Aa, D C çok yaklaştı. Hadi bakalım. Hı, işte bu, geldim. Yes. Yes, geldim geldim. Yay. Yay yay yay. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bye bye.